Merhaba, saatlerimiz on iki otuz beşi gösteriyor. yirmi dörttesiniz. Ben Zuhal Demirkaya. Kahve molasıyla karşınızdayız. Artık yavaş yavaş bir yılı noktalıyoruz ama sıcak gelişmelerle Türkiye'nin gündemi E Y T. Daha doğrusu bu düğümün artık çözülmüş olması. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün beklenen açıklamayı yaptı. E Y T'de yaş sınırı olmayacağını söyledi. Ama elbette kafalarda bazı soru işaretleri var. Biz de o soru işaretlerini aydınlatmak adına size bazı merak edilen noktalardaki çözüm e, aşamalarını ve biraz daha süreci sizin için hızlandıracak adımları anlatmak istiyoruz. Gelin, tablomuz hazır. Oraya doğru bir ilerleyelim. E Y T düzenlemesine şöyle bir bakalım. En baştan başlayalım sevgili seyirciler. Kimleri kapsayacak? En başta bir yaş sınırlaması olacak mı? Yeniden yaşa takılanlar olacak mı endişesi vardı ki dün devletin zirvesi böyle bir sınırın olmayacağını söyledi. Tek şart var aranan, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesinde sigorta girişinin olmuş olması. Şartımız bu. Bunun dışında hangi şartlar var? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ilk girişi olanlardan kadınlar için beş bin prim günü ve yirmi yıl sigortalılık süresi, erkekler için beş bin prim günü ve yirmi beş yıl sigortalılık süresi gerekiyor. Prim ve sigortalılık süresi şartlarını karşılayanlar yaşa bakılmadan, burası önemli, en çok soru işareti ve merakla bu e, çözüme ilişkin en çok merak ettiğimiz nokta buydu. Herhangi bir yaş sınırı olmadan, yaşa bakılmadan emeklilik hakkı kazanacak. Peki prim günü eksik olanlar ne yapacak? Şimdi neredeyse her ilde, her ilçedeki S G K binalarının önünde çok uzun ve her dakika daha da artan bir yoğunluk var. O yoğunlukların aslında çözümü de var. E-Devlet üzerinden de bunu yapabilirsiniz. Bunun bilgisini de sizlerle paylaşalım. E-Devlet de bu anlamda kurtarıcı olacak. E, ama E-Devlet, eğer E-Devlet konusunda biraz daha kafanız karışıksa, e, bunu giderek kanlı canlı yapmak istiyorsanız o zaman S G K'ya gidebilirsiniz. Kurumların önüne gidebilirsiniz ama çok uzun bir kuyruk sizi karşılayacak. Eğer prim konusunda bir sıkıntı yaşıyorsanız gelin o maddeyi biraz açalım. Prim günü eksik olanlar ne yapacak? Kadınlar doğum borçlanması, erkekler de askerlik borçlanması yapabiliyor ve bu sayede eksik günleri tamamlanabiliyor. Ne zaman yürürlüğe girecek? Bütün bu aşamaları yaptınız. Kuyrukta sıra size gel, sıra size geldi, başvurunuzu yaptınız ya da E-Devlet üzerinden. Şu an sistem biraz yavaş ama bu konuda çok ciddi bir altyapı çalışması olduğunu söyleyelim. Ee, bir bilgi daha verelim. Ee, sosyal güvenlik kurumlarında e, çalışan ve mesai saati konusunda da yeni düzenlemeler yapılacak. Bu iki gündeki yoğunluğun altından kalkılabilmesi için. Bu anlamda da yetişmezse kaygınız olmasın, müsterih olun. Bu konuda bakanlığın gündeminde. Ne zaman yürürlüğe girecek? Düzenlemenin meclise sunulmasının ardından Ocak ayında görüşülmesi bekleniyor.
Yürürlük tarihinin ise bir Ocak iki bin yirmi üç olması bekleniyor diyelim. E Y T düzenlemesine ilişkin kafalarda soru işaretleri elbette var. Çünkü çok uzun zamandır beklenen bir düzenlemeydi. Artık bir düğüme dönmüştü ama dün devletin zirvesi bu düğümü çözdü sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaş sınırlaması olmaksızın E Y T'nin şartlarını dün açıkladı. Kafalardaki soru işaretlerine ilişkin de tüm gün boyunca yirmi dört ekranlarında hem işin uzmanlarıyla hem kapsamlı hazırlanmış bilgilendirme metinleriyle siz hangi aşamada olduğunuzu ve neler yapmanız gerektiğini, işinizin nasıl kolaylaşacağını e, öğrenmiş olacaksınız. Ama bir kez daha altını çizelim. Konu E Y T olunca çok fazla dikkat kesilip bizi dinleyen izleyicimiz var. iki buçuk milyon kişi bu süreçten yararlanacak. Sosyal güvenlik kurumlarına gidip başvurabilirsiniz elbette. Askerlik ve doğum borçlanmaları için oradan başvuru yapabilirsiniz elbette. Ama E-Devlet üzerinden de çok kolay adımlarla bunu yapmanız mümkün. dört A, eğer S G K girişliyseniz dört A, S S K emeklisiyseniz, Bağkur emeklisiyseniz dört B'den askerlik ya da doğum borçlanması butonuna giriyorsunuz. T C kimlik numaranız, e, borçlanmak istediğiniz tarihi girmeniz, adres ve telefon bilgilerinizi girmenizin ardından prim tutarını işaretliyorsunuz ve başvurunuzu E-Devlet üzerinden yapmış oluyorsunuz. Şu anda bir yoğunluk olduğu, evet böyle bir gerçek var ama bakanlığın bu konuda da çok ciddi altyapı çalışmaları olduğunu da bir kez daha sizlere aktaralım. Bu konuda eğer e, içinizde bir e, kaygı varsa E-Devlet üzerinden yapabileceksiniz. E, o da e, orada süreç daha da hızlanacak diyelim. E Y T kap- kapağını konusunu bu şekilde kapatalım ama gün boyu zaten ekranlarınızda olacak. Şimdi biz başka bir konuyla devam edelim. Günün önemli verisi ekonomik güven endeksi ile devam edelim. Endeks Aralık'ta on ayın zirvesine yükseldi ve böylece doksan yedi virgül altı değerini aldı. Detaylarına bakalım. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Kasım'da doksan altı virgül dokuz değerini alan endeks Aralık'ta yüzde sıfır virgül yedi oranında yükseldi ve böylece doksan yedi virgül altı değerini aldı. Rakamın son on ayın en yüksek seviyesine işaret etti. Alt endekslere baktığımızda ise reel kesim, hizmet sektörü, parakende, ticaret ve inşaat sektörü güven endekslerinde artış yaşandığı görüldü. Tüketici güveni ise bu dönemde geriledi. Türk lirasında mevduata sağlanan stopaj desteğinin süresi altı ay uzatıldı. Yeni düzenlemeye göre otuz bir Aralık'ta bitecek olan süre otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde son bulacak. Cumhurbaşkanlığının resmi Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı diyelim. Bu bilginin ardından başka bir konuya geçelim sevgili seyirciler. Merkez Bankası'nda kur korumalı mevduat sistemiyle ilgili yeni bir hamle var. Merkez kur korumalı mevduat ürünlerinin türev işlemlere konu edilemeyeceğine ilişkin bankalara talimat gönderdi.
Bankalara gönderilen yazıda dönüşümlü mevduat ve katılım hesaplarının opsiyon, swap ve benzeri herhangi bir türev ürününe konu edilemeyeceği veya söz konusu ürünlerle ilişkilendirilemeyeceği belirtildi. Bu kurala uymayan hesaplara ise kur farkı ödenmeyeceği açıklandı. Haber turuyla devam edelim şimdi.
Amerika'daki işten çıkarma furyasına Yatırım Bankası Goldman Sachs da katıldı. Çalışanlarına gönderilen yıl sonu mesajında Ocak ayının ilk yarısında istihdamın azaltılacağı belirtilirken ekonomik faaliyetteki yavaşlama ve parasal sıkılaşmaya dikkat çekildi. Goldman'ın yaklaşık dört bin çalışanını işten çıkaracağı tahmin ediliyor.
В две тысячи
İspanya, Ukrayna'daki savaşın etkilerini hafifletmek için yeni önlemler almaya devam ediyor. Hükümet on milyar avroluk üçüncü ekonomik destek paketini de açıkladı. Pakette kira artışlarına da yüzde iki sınır getirildi. Global yatırımcı güveni son otuz ayın en düşük seviyesine geriledi. State Street Global Markets tarafından hazırlanan endeks, Kasım'da önceki aya göre on dört virgül dört puanlık düşüşle yetmiş bir virgül dokuz puan oldu. Endeksteki azalışa Kuzey Amerikalı yatırımcıların güvenindeki düşüş öncülük etti. Kuzey Amerika'daki on altı virgül dört puanlık güven düşüşünü on virgül elli sekiz puanla Avrupa takip etti. iki bin yirmi iki kripto para piyasalarında kriz yılı olarak kayıtlara geçerken Amerikalı kripto para borsası Kraken Japonya'dan çekileceğini duyurdu. Gerekçe olaraksa kriptodaki değer kaybını ve ülkedeki piyasa koşullarını gösterdi. Şirket geçtiğimiz günlerde de bin yüz çalışanını işten çıkaracağını duyurmuştu.
Piyasalarla devam edelim sevgili seyirciler. Piyasalar son işlem gününün bir gün öncesindeyiz. Piyasalarda genel olarak, genel olarak olumlu bir seyir var ve devam ediyor. Borsa İstanbul'da da teknik olarak yükseliş trendi dün de devam etti ama sert satışlar olduğunu gördük. E, rekorlarla kapandı ama bin iki yüz otuz sekiz seviyelerinde test etti. Peki bugüne nasıl başladı ve günü ortalarken borsadaki piyasalardaki son durum ne? Gelin bir bakalım. Hemen bakalım, BIST yüz endeksinde yine yükselişini devam ettirdiğini görüyoruz. beş bin dört yüz otuz bir puanda ve borsanın bu olumlu seyrini devam ettirdiğini görüyoruz. iki bin yirmi iki sonlanırken ve iki bin yirmi üçe doğru gelirken sekiz haftalık yükseliş seyrini hala devam ettiriyor. Dün bir düşüş yaşandı. beş bin iki yüz otuz sekizleri test etti borsa ama bugüne yükseliş seyriyle başladı diyelim. Borsa İstanbul'da size aktaracaklarımız bunlar. Devam edelim. Piyasalar cephesine bir bakalım. Bu arada e, küreselde önemli başlıklar var. Bu haliyle iç piyasaları da etkiliyor. E, ne o? Fed'deki faiz artırımı, güçlenen resesyon göstergelerine karşın A B D Merkez Bankası'nın faiz artışlarının piyasa beklentilerini aşabileceği endişesi var ve Çin'de artan Covid on dokuz vakaları elbette e, piyasaları olumsuz etkiliyor. Şimdi hemen bir bakalım dolar cephesinde içte yansımaları ne olmuş? Dolarda e, on sekiz yetmiş ikiyi görüyoruz.
Euro'da on dokuz lira doksan yediyi görüyoruz. Ee, yükseliş seyrini, yükseliş seyrini devam ettirdiğini görüyoruz dövizde. Altın cephesine bir bakalım. iki bin yirmi ikide revaçtaydı. iki bin yirmi üçe nasıl başlayacak? Farklı enstrümanlarla ilerleyecek bir sürece girecek mi? Uzmanlar yine fiziki olarak altın yatırımının devam edeceğini söylüyor. Peki gram altın e, bin seksen dokuz lira elli kuruştan işlem görüyor. Çeyreğe bakalım. E, bin yedi yüz seksen bir lira yirmi bir kuruştan altının ons fiyatına baktığımızda ise bin sekiz yüz on lira elli iki kuruşu görüyoruz. Devam edelim. Petrol cephesine baktığımızda petrolde bizi şaşırtan bir durum, e, daha doğrusu Brent petrol seksen dört dolara kadar yükselmişti, hatırlayacaksınız. E, varil fiyatı Çin ekonomisine ilişkin endişelerle dün yüzde bir buçuk dolayında bir değer kaybı yaşadı. Yeni güne ise yüzde sıfır virgül iki ile seksen üç virgül dört dolardan başladı. Düşüşünü devam ettiriyor. seksen iki dolar otuz bir sentten e, devam edelim. Petroldeki son durumda bu. Faizlere baktığımızda tahvilde dokuz virgül sıfır sekizi görüyoruz. Repoda ise on bir virgül altmış bir bizi karşılayan rakamlar arasında. Tabii dediğimiz gibi iki bin yirmi ikiyi noktalıyoruz artık. Ee, Noel, Noel arasının ardından e, piyasalardaki son durumda sizlere aktardık. Çin'deki Covid vakaları, Milano'ya giden iki uçaktan neredeyse yarısının Covid'li çıkması e, haliyle bu da piyasalardaki risk iştahını biraz azalttı diyelim. Piyasaları bir kenara bırakalım. Sıcak bir gelişme var İstanbul'dan. E, zincirleme bir kazaya, kaza noktasına götüreceğiz şimdi sizi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne hemen bir bakalım. Ben size o kazanın detaylarını da aktarılır, aktarayım. Facianın eşiğinden dönülen zincirleme kaza gece yarısı Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde meydana geldi. Anadolu'dan Avrupa yakasına doğru seyir halinde olan bir otomobilin lastiği patlayınca sürücü köprünün üzerinde durmak zorunda kaldı. O sırada arkadan makas atarak geldikleri iddia edilen iki lüks otomobil dehşet saçtı. Biri lastiği patlayan araca hızla çarptı, diğeri ise bir başka otomobile vurdu. Ortalık savaş alanına döndü. Otomobillerden biri köprü üzerine yan yattı. Bir araçsa korkulukları aşarak gördüğünüz gibi anlar da saniye saniye yansıyor. Aslında bu kaza dün akşam saatlerinde meydana gelmişti. Olay anının görüntüleri e, şu an ekranlarınıza yansıyor. Bunun bilgisini bir kez daha paylaşalım. Bu zincirleme kaza ucuz atlatılmıştı. Bir can kaybı yoktu. Kazaya karışan araçlarsa kullanılamaz haldeydi. Ve kaza nedeniyle Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde uzun süre trafik akışı durmuştu. Dün size bilgisini aktarmıştık. Önceki akşam meydana gelen o feci trafik kazasının görüntüleri şu an ekranlarınıza yansıyor. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde yaşanmıştı kaza. Dört aracın kaza, karıştığı zincirleme bir kaza meydana gelmişti. İşte o dehşet anlarının görüntüsü de bugün şu anlar itibariyle ekranlarınıza yansıyor. Bu görüntülerle kahve molasını kapatıyor. yirmi dörtte haber nöbetini Helin Aslan'a devrediyoruz. Mutlu bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.